Arkadaşlar selamlar. Onur ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün motor indireceğiz X F'in. Ee, buraya geldiğimizden beri ortalama bir dört buçuk beş aydır arabaların hiç motorlarını indiremiyorduk. Ee, alamıyorduk üzerinden. Çünkü hem kapının önünde yapıyorduk bu işi, hem de bunu yapabilmek için bir liftimiz yok. Ee, şimdi geçen videolarımda bahsettim. Bir yer kiraladık ufak diye. Buranın sahibinde de forklift varmış. Sorduk, dedik motor indireceğiz biz. Var mı buna uygun bir aletin, makinan? Bize bir yol önerdi. Forkliftle kaldırdık arabayı. Motorunu sökmeye başladık. Ee, şimdi size nereden söktük, ne yaptık onlardan bahsedeceğim biraz. Motoru indirince ne yapacağız? Şimdi ortam bu şekilde. Forkliftle önce paletler yardımıyla arabayı komple havaya kaldırdık. Ardından altına bir tane sehpa koyduk. Araba şu an liftte gibi. Yani, e, böyle birazcık şey oldu. Pakistan işi oldu ama e, idare edeceğiz artık mecbur. Zorluklarla savaşa savaşa güzellikleri bulacağız. Şimdi e, motoru nasıl söküyoruz? Bu araç bahsetmiştim daha evvelden iki nokta yedi V altı dizel motora sahip. E, birazcık da problemli ve e, yatak sarmasıyla, krank e, milini kırmasıyla meşhur bir motor. Bu arabayı da biz yatak sarmış e, denilerek aldık. Hiç de kontrol etmedik. Aküsü yoktu üzerinde. Direkt sökmeye başladık. Ben dün komple ön tarafını boşalttım arabanın. Şimdi radyatörlerini falan aldım üzerinden. Buradan krank kasnağının önü açıldı. Şuradan krank kasnağından motoru bir çevirdim. Motor dönüyor. Yani arabaya yatak sarmamış, krank kırmamış. Üst taraftan dedim acaba şuradan zincir veya içerisinde trigger kayışı mı koptu diye. Yağ kapağını açtım. Yağ kapağından baktım. Egzantrikler de dönüyor. Yani bu aradaki kayış sistemi sağlam olduğu için ee, buradan kasnaktan çevirdiğim zaman motorun üstü de dönüyor. Şu an motorun içerisinde bir problem gözükmüyor. Tabii e, bu kontrolü eğer biz baştan yapmış olsaydık arabaya e, hiç parçalamazdık arabayı. Araba çünkü çok e, gırtlak dolu dediğimiz, böyle Türkçe öyle tabir ettiğimiz dolulukta e, en full donanımlı X F'lerden biri. Arabanın kasası, içi falan da çok güzeldi. Biz bunu arızası nerede diye bakıp tamir edip satabilirdik. Çünkü öyle çok güzel ve hızlı para kazanabilirdik. Ama artık arabayı bu hale getirdikten sonra e, bu arabayı tekrar eski haline getirmek zor. Çünkü biz nasıl olsa parçalayacağız diye bir sürü parçayı kırarak, kablolarını keserek söktüğümüz için artık öyle bir e, yoldan dönüşümüz yok. Ama şimdi o zaman dedik motoru komple biz indirelim. E, motoru bir dışarıda bakalım. Bir külbütör kapaklarını sökeceğiz. Egzantriklerine bakacağız. Ters çevireceğiz. Bir e, karterini söküp Krank yataklarına falan bakacağım ben. Krankta bir şey var mı, yataklarda çizik var mı diye. İşte zincirlerine ve e, triger kayışına bakacağım. Eğer motor sağlamsa biz bunu bu şekilde burada satacağız. Çünkü iki nokta yedi dizel hem Range Rover'da kullanılıyor, hem Citroen C beş ve C altıda kullanılıyor, hem Jaguar'ın X F'inde, hem Jaguar'ın X C modelinde, ya birçok e, motor modelde ortak olarak kullanılıyor bu motor. Özellikle Range Rover'cıların çok ihtiyacı oluyor. iki nokta yedi motor, e, Range Rover bir de kasada ağır ya, e, yük bindi mi krankı kırabiliyor. E, bu motor haliyle burada hızlı satılacak bir motor. Bakalım. Şimdi bu indirme işlemi için ne yaptık ondan bahsedeyim kısaca. Şimdi motorun üst taraftan tesisat kablolarını aldık. E, bu motor aslında çok büyük ve ağır bir motor ama şöyle bir güzelliği var. Hani ben indiremeyiz diye düşünüyordum. Ee, İzmir'den her videomda bahsediyorum. Özenser Jaguar servisi bana sağ olsun uzaktan bile e, desteğini esirgemiyor. Dedim bunu nasıl indireceğiz, ne yapacağız? Buradan tesisat soketlerini söktük. Arabada zaten tesisatı, motor ve elektrik tesisatını tek soketten idare ediyorlar. E, arabanın her yerinde kablo yok o yüzden ve şaseye bağlı değil. E, buradan onu söktük. Yan taraftan hemen şu salıncakları söktük. Traversin altta dört tane cıvatası var, onu bıraktık. Şanzımanın hemen şöyle arabanın altına geçerek göstereyim. Hemen şurada şaft var şanzımana bağlı. Şanzıman, bu şaft. Şaftın köselesini ayırdık. Hemen burada D P F var, partikül filtresi. Partikül filtresinin arkadan kelepçelerini söktük. Egzozu boşa çıkardık. Buradan vites halatını söktüm. Burada. Nerede vites halatı? Ha, şurada kalmış. Şurada vites halatını söktüm. Buradaki kablo ve soketleri, yani arabanın kupayla motoru ayırırken bize engel olabilecek kabloları ayırdım. Ee, hemen şurada direksiyon pompasını görüyorsunuz. Bu da ayar cıvatası, şu yuvarlak olan. Hemen üst tarafında direksiyonun mafsalı var. Mafsalın sadece tek bir cıvata tutuyor, onluk. Onu söktük ve direksiyonu da aldık içeriden miliyle beraber. Şu an motoru tutan tek şey e, forklift ve şu şuradaki dört tane travers cıvatası. Bu dört tane travers cıvatasını da iki burada iki sağda. Bunları da aldıktan sonra motor burada böyle bir sallanmaya başlayacak. E, ardından da bunu tek tutan şey şuradaki amortisör kulesindeki amortisör cıvataları. Traversi de aldıktan sonra forklift arabayı yere indirecek. Hemen buradan amortisör kulesinden e, dört, dörder tane, üçer tane şu amortisör saplamalarını, somunlarını söktükten sonra forklift tekrar gelecek. Kasayı yukarı kaldıracak ve motor yerde kalacak. Amacımız bu. Bakalım e, videonun ilerleyen kısımlarında bu amacımıza ulaşıp ulaşamayacağımızı hep birlikte göreceğiz. Biraz dedim dinleneyim. Size de dedim bu dinlenme arasında bir video çekeyim. Ee, ben geçen gün Instagram'dan paylaştım. Kendi arabamı ilana koydum. Benim arabamı zaten biliyorsunuz.
Evet, motor. Bak, kasayı ne yapacağız? Evet, motorun altına, arabanın altına takozları koyduk. Şimdi forkliftle motoru alacağız yerinden. Evet. Evet, işlem bitti. Motoru askıya aldık. Şimdi buradan şanzımanı çıkaracağız. Şanzımanı çıkarmak için de hemen şu şurada bir delik var. Buradan türbünün cıvatalarını sökmemiz gerekiyor. on üçlük dört tane cıvata var. Önden krank kasnağını çevirdik. Cıvataları ayırdık. Şimdi biz birazdan motoru yere indireceğiz. Çünkü bu şekilde durması bizim için pek sağlıklı olmuyor. Alttan şanzımanın bloğa bağlanan on üçlük cıvatalarını da aldık. Şimdi motoru komple indirdikten sonra parçalayacağız. Önce bir külbütör kapaklarını çıkaracağım. Bakacağım egzantrikler sağlam mı diye. Artık en son motorun üzerinde iyice bir ağırlık boşalttıktan sonra ters çevirip şeyine bakacağız. Krankına bakacağız alttan. Bu şekilde. Yani ben daha önce bir videomda söylemiştim. Belki hatırlarsınız. X F'in motoru dışarıdan bakıldığı zaman hani böyle küçük duruyor ama içeride neredeyse ön koltuğun altına kadar gidiyor diye böyle görmüş olursunuz. Motor da şöyle yandan gösterecek olursam ortalama bir boyut kıyası yapabilirsiniz diğer arabalarla. Bu traversle beraber tabii üzerinde amortisörleri falan her şeyle birlikte geldi ama bakılırsa şöyle V formu zaten gözüküyor. Motor bildiğiniz kamyon motoru gibi.
Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. E, çok da bir şey anlatmadım gerçi. Motoru sökeceğimizi söyledim. Motoru gösterdim dışarıda. Halimiz harap, eller paramparça. Yani kompresörümüz yok. Kompresörsüz şeyle, e, lokma takımıyla komple motor indirdik. Ben hayatımda ilk defa bir arabanın motorunu indirdim. Şahsen. E, o da hem böyle aletsiz cilalı taş devri aletleriyle komple motor indirdik. O da biraz zor bir arabaydı. Koskocaman bir X F. Bu şekilde. Ben şimdi yavaştan kapatayım. Bugünlük paydos. Artık bir temizlenme zamanı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.